Selam, merhabalar BurçManya'nın değerli Başak Burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir ve inşallah 2024'ün 4. haftasına güzel bir başlangıç yaparsınız diye temenni ediyorum. Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirdikten sonra bundan sonra sizlerle ilgili yapacağım paylaşımlar hakkında bildirim almaya başlayabilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, YouTube BurcManya kanalımızın ana sayfasına girdiğinizde üst tarafta bir oynatma listeleri butonu göreceksiniz. Bu butona tıkladıktan sonra Başak Burcu'na erişim sağlayabilir ve sizin burcunuzla ilgili daha önce yapmış olduğum tüm paylaşımlara buradan erişim sağlayabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu, 22 Ocak haftası içerisinde bir akraba ya da arkadaşınızın hayatı ile ilgili ona özel ilgi göstermenizi, bir hediye almanızı ya da bir tür hazırlık yapmanızı ve hizmetle meşgul olmanızı gerektirecek bir olay yaşayabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu, bu hafta hayatınızın gerçekleriyle tutarlı olarak maddi mülkiyet işlerinizin gelişmesi adına uygun bir dönemden geçeceksiniz. Sizin hatanızmış gibi görünen bir çatışmaya neden olmak ya da başkalarının önünde sizi küçük düşürmek için kasıtlı olarak sizi kışkırtacak insanlar olabilir. Aman arkadaşlar, gazla çalışmadığınızı hatırlatın sürekli kendinize. Başak Burcu 22 Ocak haftası içerisinde bir erkekle önemli konular hakkında konuşma ihtiyacı duyabilirsiniz ya da böyle bir kişiyle belgeler ya da sözleşmeler gibi konularda bir toplantı yapabilirsiniz. Anlaşma, sözleşme ve belgelerle ilgili sorumluluklarınız artacak ve farklı nitelikte ortaya çıkacaklar. Evinizde birlikte yaşadığınız insanlarla zaman zaman tartışmalara neden olan karmaşık ya da çelişkili bir durumu dikkatli bir şekilde düşünmeniz gerekecek. Bu gerilimin nedenlerine pratik ve gerçekçi bir şekilde bakarsanız en iyi çözümü bulabilirsiniz. Sevgili Başak Burcu, bu hafta potansiyelinizi ve başkalarıyla iletişim kurma yeteneğinizi gösterebileceğiniz ilginç günler geçireceksiniz. Seyahat etmek, farklı bir yerden gelecek bir kişiyle tanışmak, farklı yerlerdeki insanlarla daha fazla online bağlantı kurmak söz konusu olabilir. Bu haftaya dair beklentileriniz geleceğinizi önemli ölçüde etkileyecek toplantılar ve olaylarla ilgili olacaktır. Sevgili Başak Burcu kadını, haftaya uzun bir yapılacaklar listesiyle başlayabilirsiniz. Pek çok insan size güvenecek ve gelişimi için pek çok iş sizi bekleyecek. Önemli konuşmalar ve katılımlara dahil olacaksınız. Hoş olmayan bir şekilde şaşırabileceğiniz haberler alabileceksiniz. Çünkü bu durum bunu yaşayacağını beklemediğiniz bir kişiyle ilgili olacaktır.
Başak burcu erkeği, size yakın bir kadına yardım etmeniz, onun sorunları ve endişeleri konusunda empati göstermeniz gerekecek. Bir toplantıya katılabilirsiniz ve bunun nedenleri çok farklı olabilir. Bazen hoş, bazense kötü. Farklı insanlarla tartışacağınız çeşitli yerel, ulusal ya da küresel etkinlikler sizi düşündürebilir. Yani küreseli de düşünüyorsak eğer dünya dışı varlıklarla etkileşim mi kuracaksınız acaba diye düşünmeden geçemedim sevgili Başak burcu erkekleri. Olur mu? Olur. Başak burcu erkekleri bu ara bir tık sinirli olabilirler. Gördüğünüz haberlere yaptığınız yorumlardan hani burcunuzun özellikleri, burcunuza dair hissettiğiniz şeyleri az çok çözebiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla sevgili Başaklar lütfen sakin, lütfen manipülasyonlara kapılmayın. Gaza gelmeyin, provoke edilmeyin, kendinize dikkat edin çünkü istemediğiniz durumların ortasında kalabilirsiniz. Tekrar görüşünceye kadar sevgili Başaklar kendinize çok iyi bakın. Haftanız güzel geçsin, hoşça kalın.